Firavun'un kölesi ve esiri durumundaki Beni İsrail kavminde bir kadın hamiledir. Ve bu kadın Hazreti Musa'ya hamiledir. Fakat bu hamilelik süreci diğer hamilelik süreçlerinden çok farklı. Zira kendisinde hamile olduğuna dair herhangi bir eser vuku bulmamış, bu kadının karnı büyümemiş, yüzünün rengi değişmemiş, ilahi kudret bu kadının hamilelik sürecinde çocuğu gizlemişti. Demek ki anlıyoruz ki bu çocuk sıradan bir çocuk değil. Acaba, acaba köle olan, esir olan ve en ağır işlerde çalıştırılan Beni İsrail'i kurtaracak olan çocuk bu çocuk muydu? Beklenen kurtarıcı bu muydu? Allah Celle Celaluhu her şeyi biliyor ama o çocuğun etrafındakiler ve o çocuğun annesi hiçbir şey bilmiyordu. Ve çocuk doğar. Abisi Harun çocukların öldürülmediği zamana denk gelmiştir. Ama bu çocuk çocukların öldürüldüğü bir zamana denk gelmiştir. Ve Firavun'un çok güçlü bir istihbarat ekibi vardır. Her yerde muhbirleri vardır. O sene doğacak olan bütün erkek çocuklar o kahinin veya bilgenin haberi üzere kendisine zarar verecek, saltanatını yok edecek diye öldürülüyor. Çocuk doğdu. Fakat ne yapacağını bilmeyen bir anne var. Korkudan titriyor. Evladını kaybetme endişesi var. Şimdi bu çocuğu nasıl koruyacak? Bu çocuğun öldürülmesini nasıl engelleyecek? Komşulardan nasıl saklayacak? Ve bu çocuğun sesi duyulduğunda ne yapacak? Telaşlı, hüzünlü bir anne ve ona Kur'an-ı Kerim'in beyanıyla bir ilham geliyor. İlham demek Allah Celle Celaluhu tarafından insanın kalbine veya zihnine feyiz yoluyla indirilen manaya denir. Vahiy ayrıdır, ilham ayrıdır. Vahiy peygamberlere gelir, vahiy gölgesizdir, safidir, direkttir. İlham ise ondan daha aşağıdır. Onu Allah kullarına, seçtiklerine, beğendiklerine gönderir. İlham kişiyi aydınlatır, vahiy bütün alemi aydınlatır. İlham kişiyi aydınlatan bir ışıktır, vahiy ise bütün alemi aydınlatan bir güneştir. Bu kadına bir ilham geliyor. Çocuk doğmuş, kadın da son derece telaşlı. İlham şuydu Kur'an-ı Kerim beyanıyla: en erziihi. Ey kadın, çocuğunu emzir.
Kasas suresi yedi. Fe izâ khifte aleyhi fel feelkihi fil yemmi. Başına bir şey gelmesinden korkarsan o çocuğu Nil nehrine bırak. Yani çocuk bir meçhule bırakılacak. Ama Mevla şöyle diyor. Ve la tehâfi ve la tehseni. Sakın çocuk hakkında da korkma, üzülme. Evet, o çocuk senden gidecek ama merak etme. İnna radduhu ileyki. Biz, biz o çocuğu tekrardan sana vereceğiz. Korkma, endişelenme. Yani Mevla şunu diyor. Ey kadın, yavrunun öldürülmesinden, açığa çıkmasından ve kendisine zarar gelmesinden endişe edersen o çocuğu Nil nehrine bırak. Boğulacağından, sütsüz kalacağından, doğanın ve hayvanların ona zarar vereceğinden hiç korkma. Elinden çıktığı gibi üzülme, ona tekrardan biz seni kavuşturacağız. Ayet-i kerime bu. Ve ilham şöyle devam ediyor. Ve cailuhu minel murselin, ve onu peygamber yapacağız. Şimdi bu ayet-i kerime Hazreti Musa'dan ilk bahseden altı yüz ayet-i kerimeden bir tanesidir. Biz de kıssamıza buradan başlamış olduk. Bu ayet-i kerimeden başlamış olduk. Bu doğmuş, henüz kendisine isim verilmemiş olan ve ileride Musa ismi verilecek olan çocuk, çocuğun soyu, soyu Yakup Aleyhisselam'ın oğullarından ve Yusuf Aleyhisselam'ın abisi olan Levi'ye dayanıyor. Bu Levi kıymetli bir zat. Hatta, hatta abileri Hazreti Yusuf'u öldürmeye niyet ettiklerinde La taktulu Yusuf'a ve elkuhu fi gayabetil cubbi yeltegitu bazı seyyara. Ey abilerim, kardeşlerim, Yusuf'u öldürmeyelim, bir kuyunun dibine koyalım, birileri gelir alır gider, bizden uzaklaşmış olur diyerekten en azından ölümden kurtarmak için çaba gösteren kişiydi Levi ve Musa Aleyhisselam da onun soyundan geliyordu. Şimdi anne üç ay sonra, kimin annesi? Ha, Musa Aleyhisselam annesi. Ağır gitmiyoruz değil mi? Tamam. Anne üç ay sonra yaptırdığı bir özel sandığa çocuğunu koyar ve Nil nehrine bırakır. Ve Kur'an-ı Kerim'in beyanı ile de kızına şunu der. Fe basurat bihi an cunubin. Onu izle, onu takip et. Yani bu sandal nereye gidiyor? Bu sanduka nereye gidiyor? Onu takip et ey yavrum.
Nehre bırakılan bu üç aylık çocuk kendi kaderine doğru akıp gidiyordu. Ve Nil Nehri'nin kenarında bulunan Firavun'un ailesi bu sandığı fark eder ve onu nehirden alırlar. Bu Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçiyor. فَالْتَقَتَهُ آلُ Firavune. Firavun'un ailesi onu buldu ve aldı. Kıymet cemaati Müslüman. Allah'ın emri ile bütün şartlar Firavun'un ailesinin çocuğu isim konulmayan, isim konmayan o çocuğu bulmak üzere ayarlanmıştı. Şöyle ki Musa'nın sandığı su almamalıydı. Su almadı. Sandık hızlı gitmemeliydi. Çünkü hızlı giderse o ailenin olduğu yerden geçilmiş olur. Sandık hızlı gitmedi, nehir ona göre aktı. E sandık çok yavaşça gitmemeliydi. E bu sefer çalı çırpıya takılır. Gideceği yere gidemez. Nehir ona göre aktı. E rüzgar gidiş şeklini o sandığın oraya gideceği şekilde ayarladı. Ona göre esti. Çok eğer rüzgar fazla esseydi sandık devrilirdi. Nil boyunca kimse olmamalıydı. Çünkü bu başka birisi olursa sandığı alabilir. Ve hiç kimse yoktu. Hiç kimse sandığı görmedi, görmedi. Ve Firavun'un ailesi o saatte orada olmalıydı. Ne erken ne geç. Kainatın bütün şartları, kainattaki Allah'ın emriyle olan bütün şartları o sandığın o kişiler tarafından bulunması üzerine ayarlandı. Ve huve ala külli şeyin kadir. Allah her şeye kadirdir ayeti kerimesi tecelli ediyordu. Çocuğu Firavun'un ailesi oradan aldı. Uzaktan takip eden kardeş Firavun'un adamlarına görünmeden Kasas suresinin on birinci ayet-i kerimesinin beyanı ile Firavun'un adamlarını hissettirmeden çocuğun saraya girdiğini gördü. Çocuğun saraya girdiğini gördü. Annesine geldi. Annesine durumu haber etti. Çocuk saraya alındı. Hemen annenin kalbine bir ateş düştü. Neden? Çünkü çocuğun Firavun'un sarayına gitmesi demek, çocuğun ölmesi demek. Değil mi? Firavun'un sarayına gitti mi ne oluyor? Ölür. Aferin.
Çok darlanıyor. Hatta bu mesele Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçer. Ve esbaha fuadu ummi Musa farigan. Musa'nın annesinin yüreğinde sadece çocuğun düşüncesi, sadece çocuğun derdi vardı. Gönlünde başka hiçbir şey yoktu, gönlü daralmıştı. Hatta kendini kınıyordu. Kalbime gelen bir duyguyla hareket ettim. Çocuğumu suya attım. Çocuğumu kendi elimle ölüme gönderdim diye düşünüyor. Yüreği yanıyordu. Şimdi bu acıya nasıl dayanacaktı? O çocuk Firavun'un sarayında yaşamaz. Beni İsrail, zaten Firavun Beni İsrail'e düşman. Bu kadın buna nasıl dayanacak? Tabii ki Allah Celle Celaluhu inayeti ve yardımıyla dayanacak. Mevla Kasas suresinin onuncu ayeti kerimesinde o kadına nasıl yardım ettiğini şöyle beyan ediyor. İnkâdet letübdi bihi levla en rabatna ala kalbiha litekune minel müminin. Eğer inanıp güvenen biri olması için onun kalbini sağlamlaştırmamış olsa idik, nerede işi, nerede ise işi meydana çıkaracaktı. O anne. Nasıl meydana çıkaracaktı? Mevla buyuruyor ki biz onun kalbine eğer bir sabır, bir tahammül, bir metanet vermeseydik, saraya alınan çocuğun kendisine ait olduğunu açığa vuracak, deliler gibi bağıracak, çağıracaktı. Yani çocuğu öldürülen bir anne nasıl ortalığı ayaklandıracak ise, çocuğu nasıl işte çocuğum gitti, yavrum gitti, yavrumu öldürdüler diye feveran edecekse, aynı o şekilde feveran edecekti ki Allah Celle Celaluhu inayeti ile kadın sessiz kaldı. Kadın evladını düşünüyor, öldürüleceğini düşünüyor, buhrana giriyor, daralıyor, sessiz bir şekilde üzülüyor. Peki bu arada çocuğun akıbeti ne oldu? Annede durum böyle. Çocuğun akıbeti ne oldu? Çocuk saraya girdi. Çocuğu bulan kadının kalbine Allah çocuğa karşı bir sevgi koydu. Bu çocuğu sevmişti. Bu çocuğu seven kadın sonra mümin olacak. Sonra cennet kadınları içerisinde adı sayılacak. Firavun'a imanı deklar edecek. Firavun'un eziyetiyle şehit olacak. Ve cennetin annelerinden, cennetin büyüklerinden dört kadından biri olan Asiye'ydi. Allah Asiye'nin kalbine bu çocuğun sevgisini koymuştu. Ve Kur'an-ı Kerim'in beyanı ile Asiye eşi Firavun'a şunu dedi. Ve kâlet imra'atu firavne kurratu kurratu aynen li ve leke la taktuluhu.
Bu çocuk senin ve benim için bir göz aydınlığı olsun. Bu çocuğu öldürme. Tamam, bu Beni İsrail'den ama sen bu çocuğu öldürme. Asa en yenfa'na ev nettehizehu velede. Belki bize bir faydası dokunur veya onu evlat ediniriz. Asiye validemiz göz aydınlığı diyordu. Yani bu çocukla belki mutlu oluruz. Belki bu çocuk bize bir huzur, belki bu çocuk bize sevinecek bir meta olur, bir varlık olur diyordu. Firavun bu isteği kabul eder. Doğar doğmaz öldürülmesi gereken, öldürülmesi beklenen çocuk şu anda sarayda en emniyetli yerdedir. En korunaklı yerdedir. Bir defa daha ve huve ala külli şeyin kadir ayeti kerimesi tecelli ediyordu. Allah her bir şeye kadirdir. Peki bu suda bulunan çocuğun ismi ne olacaktır? Çocuğa Musa dediler. Oranın diline göre mu, su, sa ağaç, Musa ağaç ve su. Ağaçın içerisinde geldiği için, suyun içerisinde geldiği için bu isim verildi. Veyahut da sudan gelen manasında Musa. Yine aynı isme geliyor. Sudan geldiği için, nehirden geldiği için, suda, o, o günün dilinde sudan ve nehirden gelen şey manasına Musa dediler. Güzel. Musa emniyetli bir yerde. Korunaklı bir yerde. Hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir yerde. Fakat bir sorun var. Sorun şu. Ne? Karnı acıktı diyor. Kim dedi onu? Karnı acıktı. Evet, aferin. Çocuk büyütenler biliyor. Bir sıkıntı var. Şimdi bu çocuğu emdirecek süt anne lazım. Birçok süt anneler getirdiler. Çocuk emmiyor. Hiçbir sütü kabul etmiyor. Tabi bu tesadüfi bir olay değil. Belli ki ilahi bir durum var. O ilahi durumu da Mevla Kur'an-ı Kerim'de şöyle beyan ediyor. Kasas suresi on ikinci ayet-i kerime. Ve harramna aleyhil meradi'a. Biz Musa'nın başka süt annelerini kabul etmesini engelledik. Çocuk içmiyor. Biz Musa'ya müsaade etmedik. Biz Musa'ya başka bir anneden süt içmeyi yasakladık. Konuşması mümkün olmayan Beşik'teki İsa Aleyhisselam'a fasih bir lisanla konuşmayı emreden Allah Celle Celaluhu üç aylık bebeğe de süt içme, başka bir anneyi emme emri veriyor. Yunus Aleyhisselam'ı yutan balığa o senin için bir rızık değil, o senin için bir nimet değil, senin karnın bir müddet onun için bir istirahatgah, bir müddet orada duracak diyerekten Yunus'a emreden Allah Celle Celaluhu bu üç aylık çocuğa başka bir süt emme emrini veriyor.
Muhammed'imi korumak için mağaranın önüne yuva yap ey kuş, ey örümcek sen de orayı ör diye emreden Allah Celle Celaluhu şimdi üç aylık çocuğa başka bir anneden süt emme diye emrediyor. Ve huve alâ külli şeyin kadir. Peki şimdi ne olacak? Çocuğun ölmesinden endişe ediyorlar. Sağa sola haber salıyorlar. Fakat Musa Aleyhisselam hiçbir kadını emmiyor. Tabi bu haber Musa'nın ablasının da kulağına gidiyor. Bir yolunu buluyor, saray kadınlarına ulaşıyor. Ve Kur'an-ı Kerim'in beyanı ile saray kadınlarına şunu diyor. Hel edullukum ala ehli beytin yekfulunehu lekum ve hum lehu nasihun. Sizin adınıza onun bakımını üstlenecek, onun üzerine titreyecek bir aile bulayım mı? Size öyle bir aile bulayım ki onu güzelce korur, iyi davranır ve beslemekte de hiç kusur etmezler. Kimi kastediyor? Sarayın kadınları kabul ederler. Derler hemen getir. Ne zaman Musa Aleyhisselam'ın annesi gelir, Musa Aleyhisselam emmeye başlar. Ayet-i kerimede şu şekilde geçer bu olay. فَرَدَدْنَاهُ اِلَى اُمِّهِ كَيْ تَكَرَّ aynuha ve la tehzene. Biz Musa'yı annesinin gönlü rahatlasın, gam çekmesin, üzülmesin diye tekrar annesine verdik. Zaten zaten daha önceki ayet-i kerimelerde Mevlana buyurmuştu. فَاِذَا خِفْتِ فِي الْيَمِّ, eğer çocuğun böyle yakalanmasından, bulunmasından veya hayatından eğer endişe edersen وَلَا تَخَافِ وَلَا تَحْزَنِي اِنَّا رَادُّهُ اِلَيْكِ اِلَيْكِ biz sana o çocuğu tekrardan vereceğiz. Sen çocuğu sala koy gönder. Kıymet cemaat-i Müslümin. Hazreti Musa ile onun büyük büyük amcası olan, ondan üç yüz sene önce yaşayan Yusuf Aleyhisselam'la arasında bazı benzerlikler var. Amcasıyla bazı benzerlikleri taşıyor Hazreti Musa. Şöyle ki, Hazreti Yusuf'u kıskanan kardeşleri ondan kurtulmak için onu kuyuya attılar. Meçhule gönderdiler. Musa'nın annesi de onu kurtarmak için onu nehre attı. O da meçhule gönderdi. Hemen hemen kaderleri aynı. Bir meçhule gidiş. Yusuf babasından ayrılıyor. Sonra kavuşuyor. Musa Aleyhisselam da bir müddet annesinden ayrılıyor. Sonra kavuşuyor. Hazreti Yusuf'u da bir saray kadını yetiştiriyor. Hazreti Musa'yı da bir saray kadını büyütüyor. Hazreti Yusuf'u bulan kadının, Hazreti Yusuf'u alan kadının sözü ile Musa Aleyhisselam bulan sözün, kadının sözü aynı. İkisi de aynı şeyi söylüyorlar. Bunu alalım, belki bize bir faydası bulunur. Evlat ediniz diyor. Sözler aynı.
Hazreti Yusuf da sarayda yetişiyor. Hazreti Musa da sarayda yetişiyor. Hazreti Yusuf da bir müddet sonra konumunu kaybediyor, zindana düşüyor. Hazreti Musa da bir müddet sonra konumunu kaybediyor, sürgüne çıkıyor. on sene, on sene süren bir sürgüne çıkıyor. Hazreti Yusuf tüm Beni İsrail'i, yani babası Hazreti Yakup ve o yetmiş iki kişiyi Mısır'a getiriyor. Hazreti Musa da onları Mısır'dan çıkaracaktı. Peki bu mucizevi olayın hiç görülmeyen tarafı neydi? Mucizevi bir olay gerçekleşiyor. Peygamberimizi mağarada koruyan Allah, Yunus Aleyhisselam balığın karnında koruyan Allah, Yusuf'u sarayda koruyan Allah, Eshab-ı Kehf'i mağarada koruyan Allah, Musa Aleyhisselam'ı Firavun'un sarayına koruma altına almıştı. Bunun hikmeti neydi? Kıymet cemaati Müslümin, öldürülmesi beklenen bir çocuk hiç saklanmadan, kaçırılmadan saraya giriyor. Bunun hikmeti nedir? Mevla bunu bize beyan ediyor. لِيَكُونَ لَهُمْ عَدُوًّا ve hazenen inne firavne ve hamane ve cunudehuma kânu khâtiin. O aldıkları çocuk diyor Allah Celle Celaluhu. Sonunda kendileri için bir düşman ve ders sebebi olacak. Allah onu oraya tayin etti. Şüphesiz Firavun ve Haman ve askerleri yanlış yolda ediler. Şimdi Firavun kavramına bakalım. Sonra bu ayet-i kerime neyi bize beyan ediyor onu yapalım inşallah. Kur'an-ı Kerim'de yüzden fazla, yüzden fazla yerde geçer ve Mısır sultanlarına verilen bir lakaptır. Aslında burada e, ismi geçen kişi Ramses'tir ve çok büyük bir medeniyetin de başıdır. Fakat o zamanlar Ramses denmiyor da işte sıfatı olan Firavun deniyor. Haman, ayet-i kerimede geçen Haman da üst düzey bir komutandır. Firavun'un yardımcısıdır ve altı yerde geçer. Şimdi evet, Mevla buyuruyor ki Firavun, Haman ve orduları için Firavun da, Haman da, orduları da Musa Aleyhisselam'ın yarın kendilerine uyaran, hatalarını söyleyen, onlara baş kaldıran, saltanatlarını yıkacak biri olduğunu bilmiyorlar. Allah Celle Celaluhu bunu yaptı. Kaderin cilvesi saltanatlarını başına geçirecek olan o kişiyi kendi saraylarında büyütecekler. Hak ettikleri ilahi azabın getiricisi ve sebebi olacak olan Musa'yı kendi saraylarında yetiştirecekler. Mucizeleri gösterecek olan Musa'yı kendi saraylarında yetiştirecekler.